Hangi Kredi'den herkese merhaba. Bu videomuzda konuta değer katan özellikler neler, onların üzerinden geçeceğiz. Her şeyden önce bir konutu değerli kılan en önemli özellik konumdur. Bu konumun içinde coğrafi konum belki de en önemlisi. Coğrafi konum derken zemin, depreme dayanıklılık, irtifa yani yükseklik, iklim, manzara ve temiz havadan bahsediyoruz. İşte bunlar öncelikle bir gayrimenkulü çekici kılan unsurlar. Ama bir de başka yapılara göre konum, coğrafi olmayan ama diğer imar yapılarına göre konum var. O da çalışma alanlarına, çarşı pazara, okula, hastaneye göre konum da gayrimenkulün, konutun değerine özelliğiyle katkıda bulunuyor. Bir başka yapısal özellikler. Yani konutun büyüklüğü, oda sayısı, balkonu, müstakil olup olmaması, apartman içinde bulunması, otoparkı, havuzu ve yapısal kalitesi de bir değer unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca konutun bulunduğu çevrenin yapısal özellikleri de yolu, sokağı, kaldırımı, parkı, komşularının yapılarının, komşu yapıların özellikleri de bir başka değer özelliği olarak karşımızda. Tabii bütün bunların yanı sıra sosyal özellikler de önemli. Komşularınız kimler? Belediye iyi çalışıyor mu? Çöpler zamanında toplanıyor mu? Asayiş yerinde mi? Bunlar da yine bir gayrimenkulün değer katan özellikleri olarak karşımızda. Ancak bu özellikler birçok kısmı arzu edildiği müddetçe değer katıyor. Zaman içinde özellikle yapısal özellikler insanların tercihlerinin farklılaşmasıyla gayrimenkulün değerine yaptıkları katkı değişebiliyor. Örneğin öncelikle bir dönem apartmanlar çok revaçtayken bir dönem sonra siteler, havuzlu, aktiviteli siteler insanlar için çok daha kıymetli hale gelmeye başlayabiliyor. Ondan sonra ise müstakil evlere doğru bir geçiş trendi görüyoruz. Bunlar insanların tercihleri değiştikçe, gayrimenkulün özelliğine atfettikleri değerler değiştikçe o gayrimenkulün değeri de farklılaşmaya başlıyor. Yine insanlar bir dönem şehir merkezinde çok ciddi oturmayı arzu ederken bir dönem sonra belki de zemin, minik depremlerin riskiyle daha kentin çeperlerine doğru kaçmaya başladılar. Şimdilerse özellikle büyük şehirlerden daha küçük yerleşim birimlerine, kırsala doğru bir hareket var. Eğer siz de evinizi değiştirmek, yeni bir ev almak ve bunun için de kredi kullanmak düşünüyorsanız aşağıda Hangi Kredi'nin sizler için hazırlamış olduğu seçeneklerden linke tıklayarak haberdar olabilirsiniz. Şimdi bütün bu özellikler insanların arzu etmesiyle değişiyor dedik ya, aslında biz şu sıralarda çok ciddi bir dönüşüm sürecinin içindeyiz. Bu da bilişim teknolojisindeki gelişme. Özellikle pandeminin bize hatırlattığı evden çalışmanın yaygınlaşması insanları mekandan bağımsız hale geldi, getirdi. Önemli ölçüde. Mekandan bağımsızlık demek gayrimenkulün konumu ile ilgili parametrelerin ciddi ölçüde değişmesi anlamına geliyor. Bakın bu bilgi teknolojilerindeki gelişmeyle biz artık ne yapabiliyoruz? İşe gitmeksizin evden çalışabiliyoruz. Okula gitmeksizin evden eğitim alabiliyoruz. Alışveriş merkezine, çarşı pazara gitmeksizin alışverişimizi tamamlıyoruz. Hatta şimdilerde üç boyutlu metaverse'de gözlükleri takarak arkadaşlarımızla bir araya gelip evden çıkmadan eğlenceye bile katılabiliyoruz. Öyleyse bu dönüşüm konumsal anlamda, coğrafi özellikler anlamda gayrimenkul değerleri üzerinde ciddi etkileri olacak. İşte ben benim bir konutum olsun ama gelecekte de ciddi ölçüde değerlensin diye düşünüyorsanız, gelecekte değer yapacak, değeri artacak olan lokasyonlara, konumlara odaklanmanız gerekiyor. O konumlar neler olacak? İşte kentlerden uzakta ama ciddi ölçüde bir internet altyapısı olan, yine erişimi elektronik ortamda kuvvetli olan lokasyonları seçmek gerekecek. Ama her ne kadar büyük kentlerden uzakta, güneşli, coğrafyası güzel, etrafı yeşillik yerlerde yaşamayı tercih etseniz bile mutlaka başka insanlarla bir araya gelip tekrar bir etkileşimde bulunma arzusunda bulunacaksınız. İşte o zaman yine erişim faktörleri önemli bir değer göstergesi olacak. O zaman yeni tercih edeceğiniz konutun havaalanına, hatta mümkünse uluslararası bir havaalanına, otobanlara, hızlı tren hatlarına yakın olması ilerideki değer artışını destekleyici bir unsur olacaktır. Öyleyse önümüzdeki dönemlerde çalışmak için herhangi bir mekan değiştirmek zorunda kalmayan, sabah evden çıkıp işe gitmek durumunda kalmayan, açıkçası ve kısacası masa başında bilgisayarından emeğini ortaya koyup çalışabilen insanların büyük şehirlerin dışında erişilebilir, havası temiz, coğrafyası yeşil, iklimi yumuşak bölgelere akacağını söz. Bunu Türkiye için söylemiyoruz. Bu belki de tüm dünyada trend olacak. O zaman İskoçya'da, Hollanda'da, Danimarka'da o soğuk kuzey rüzgarları altında çalışan insanlar da diyecekler ki ya ben niye buradayım? Bari bir Akdeniz dünyasına gideyim. Bir Sicilya'ya, Tunus'a, Malta'ya, Yunan adalarına, hatta Türkiye'nin Akdeniz sahillerine. Öyle olunca da bu tür bölgelere sadece ülke içinden değil, ülke dışından da önemli bir ilgi olacağına göre gelecekte değerlenecek, değerine değer katacak lokasyonlar olarak ülkemizin bu bölgelerini ve bunların uluslararası dünya ile erişim sağlamaya en yakın olan bölgelerinin öne çıkacağını söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek ümit ve temennisiyle şen ve esen kalın.